Adım Mehmet, soyadım Koyupınar. İstanbul Gelişim Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Egzersiz Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Neden Gelişim Üniversitesi? Gelişim Üniversitesi beden eğitimi camiasında tanınan, bilinen bir üniversite. Eğitim olanakları gereğinden fazla. Keza spor tesislerimiz, eğitim kadromuz, uygulamalı dersleri yapacağımız alan tesislerimiz olabildiğince fazla. Camiada bilindiği için tercihen İstanbul Gelişim Üniversitesi. Ulaşım konusuna denk geldiğimizde de ulaşımda da metrobüse 5 dakika yürüme mesafesi. Keza okulumuzun imkanlarına servisler metrobüsten alıp kampüs kampüs gezerek okullara getiriyor. Okulun önünden, kampüsün önünden alıp tekrardan metrobüs durağına çok yakın bir yere bırakıp oradan ulaşımı sağlıyor. 4 senenin sonunda egzersiz bölümünden mezun olan arkadaşlar için antrenör olabiliyoruz, yaşam koçu olabiliyoruz. Bunlar bazı örnekleridir tabii ki de. Bunlarda uzmanlaşmak için derslerimiz şu şekildedir. Antrenman, genel antrenman bilgisi, genel anatomi, fonksiyonel anatomi, fizyoloji, bunları alıp 4 yılın sonunda uzman bir şekilde okulumuzdan ayrılıyoruz. Bölümümü 3 kelimeyle tanımlamam gerekirse birincisi hareket, ikincisi yaşam, üçüncüsü mutluluk.
Adım Tayyip, soyadım Güldüz. İstanbul Gelişim Üniversitesi Egzersiz ve Spor Bilimleri bölümünde 1. sınıf öğrencisiyim. Okulumuzu genellikle uluslararası güzel bir çerçevede olduğu için, uluslararası okullarda arasında seçilen bir üniversite olduğu için tercih ettim. Genellikle spor üzerine olan fakültelerde en seçkin üniversiteler arasında olduğu için bu okulu karar verdim. Çok kolay bir ulaşım sistemi var. Genellikle okul çevresinde ve genelinde otobüslerimiz bulunuyor. Otobüsümüz bulunduğunda her blokların önünde genellikle ulaşım sağlanıyor. İşte bir yerden alıp bir yere bırakabiliyorlar. Mesela metrobüse yakın bir yere bırakabiliyorlar. Oradan gidip atıyorum A blok, B blok. Oradan bütün ulaşımları var. Okulun içerisinde sınıf şeyi olarak çok geniş. Gerçekten o yönden çok memnunuz. Spor tesisleri üzerinden de tabii ki de çok memnunuz. Fitness salonu olsun, jimnastik salonu olsun, futbol sahası olsun. Gerçekten çok memnunuz. Okuyan gerçekten memnun kalacak bir şekilde mezun olabiliyor. 4. sınıfa geldiğimizde zaman hocalarımızın ve okulun bize sunduğu bir staj bölümü bulunuyor. Staj bölümünde genellikle hocalarımız Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı bir organizasyon yapıyorlar. İşte oraya gönderiyorlar. Mesela Gençlik ve Spor Bakanlığı'na anlaşmalı olarak işte atıyorum jimnastik, bu zamana kadar jimnastikten yetişmiş jimnastiğe gidebiliyorsunuz. Mesela basketbola basketboldan yönlendirilebiliyor. Okuldan mezun olduktan sonra birinci ve ikinci kademe antrenörlük belgesi alabilme ihtimaliniz oluyor. Gerçekten bu bütün üniversitelerin verdiği bir Belge değil, çok zor alınan bir belge. Birinci ve ikinci kademeyi alabilmek için gerçekten donanımlı bir üniversite gerekiyor. Bu donanımlı üniversitede Gelişim Üniversitesi'nde bulunuyor gerçekten. Hocalarımız açısından da çok memnunuz. Gerçekten çok kariyer dolu bir hocalarımız mevcut. Bu kariyer, yani bütün hocalarımızın bize yardımcı olması gerçekten bizi çok memnun ediyor. Ders dışı saatlerinde de hocalarımızın gözetimi altında tesislerimizi geniş bir şekilde kullanabiliyoruz. Bölümü 3 kelimeyle tamamlaman gerekirse sağlık, enerji ve mutluluk başta gelir.